Kayseri'de matematik kampı düzenlendi. 12. sınıf öğrencilerinin katıldığı kampla öğrencilerin YKS'de başarısını artırmak amaçlanıyor. Türkçeden fiziğe birçok eğitimin verildiği matematik kampında sosyal aktiviteler de yapılıyor.
Kayseri'de üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler için eğitim kampı düzenlendi. Öğrenciler kampa matematik ve diğer branşlarda eksiklerini tamamlamak için yoğun ilgi gösterdi.
Öğrencilerimizin YKS sınavında özellikle matematikle ilgili tüm sorunlarını ortadan kaldıracak olan 11. sınıftan 12. sınıfa geçmiş olan öğrencilerimize matematik yoğunluklu bir dikkat, zeka, motivasyon temelli matematik dersleriyle yoğunlaşmış bir kamp düzenledik.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği matematik kampıyla öğrencilerin YKS'de başarısını artırmak hedefleniyor. Kampta temel branşların yanı sıra sosyal aktiviteler de yapılıyor.
Matematiğe karşı çok fazla bir ön yargımız vardı. 2 haftada bile matematikte o kadar çok yol kat ettik ki ve daha da ilerleyeceğini biliyoruz. Hem ders yönünden hem sosyal aktivite yönünden bize çok fazla şey kattılar.
İlk kez Sümer tesislerinde başlayan matematik kampının Kayseri'deki diğer merkezlerde de yaygınlaştırılması amaçlanıyor.